Türkçemiz dünyanın en kadim dillerinden biri olarak en büyük zenginliklerimizdendir. Kaşgarlı Mahmut, Yusuf Has Hacip ve daha nice değerlerimiz, ana yurttan Anadolu'ya yürüyen milletimizin yoluna dilimizin zenginlikleriyle ışık tutmuşlardır. Söz olur, savaşı sona erdirir. Söz olur, yarayı iyileştirir. Söz olur, zehirli aşı bal ile yağ eder diyen Yunus'un aşk odunda pişirdiği her bir şiir çağları ve kıtaları aşarak bütün insanlığa mal olan mesajlara dönüşmüştür.
Yunus Emre, "Dil hikmetin yoludur" diyor. Yitik kaybedildiği yerde bulunur diyerek hikmet arayışımızı Türkçemizden başlatmalı, hep birlikte dünya dili Türkçe demeliyiz.
Okul öncesinden liseye tüm kademelerde uygulanacak Dilimizin Zenginlikleri projesi kapsamında bu birikimi nesilden nesile aktarmak boynumuzun borcudur. Okullarda yapılacak söz varlığını zenginleştirme çalışmaları ile öğrencilerin dilimizin zenginliklerini tanımaları, kültür taşıyıcısı sözcüklerimizle buluşmaları, buna bağlı olarak da dili iyi kullanmaları ve düşünce dünyalarını geliştirmeleri amaçlanmaktadır. Söz arı ola ki insan özü bula.